Merhaba sevgili dinleyiciler. Sayın Mümtazer Türköne'nin Zaman Gazetesi'nde yirmi yedi Şubat iki bin on dört tarihinde yayınlanan Serseri Mayın başlıklı yazısını sunuyoruz. Vana'dan çıkmış. Bu hafta grup konuşmasında dehşet veren bir ayrıntı dikkatlerden kaçtı. İlk defa Erdoğan, iki yıldır süren dershanelerin kapatılması gündemiyle on yedi Aralık'tan bu yana tekrarladığı paralel devlet iddiası arasında sebep-sonuç ilişkisi kurdu. Kurduğu ilişkiye göre dershaneler paralel yapının hesabıymış ve bu hesabın bozulması için kapatılması gerekiyormuş. Bu itiraf, dershanelerin salt eğitimin gerekleri için ortadan kaldırıldığı savunmasını tamamen çökertiyor. Dershane gündemi çok eski olduğuna göre demek Başbakan dershaneleri değil, cemaati hedef aldığını itiraf etmiş oluyor. Paralel yapı sonradan icat edildiğine göre
Yasasını yeniden ele alıyor, günün ihtiyaçlarını karşılar hale getiriyoruz. Dershaneler konusunda aynı şekilde milletin üzerine, gençlerimizin üzerine adeta karabasan gibi çöken sorunu inşallah ortadan kaldırıyoruz. Ve bununla ilgili adımı istedik ki seçim öncesi atalım ve bu iş artık masamızın üzerinden kalksın. Çünkü bunun içinde de paralel yapının farklı hesapları vardı. Bu hesabın da bir an önce bozulması gerekiyordu. Onun için de bu adımı atıyor ve seçim öncesi bunu bitiriyoruz. Demokratikleşme paketinde de atacağımız adımlarla seçim